Herkese selamlar. Visual Studio kullanarak 5 derslik C# ile Squid Game Green Light Red Light derslerinin birinci bölümündeyiz. İlk dersimizde ana oyuncuyu oluşturacağız. Başlamadan önce ben buraya bir Squid Game klasörü oluşturdum. Bunun içinde de Green Light Red Light klasörü var. Bunun içinde de Image klasörü var. Bu klasörün içinde bu derste kullanacağım görseller bulunuyor. Bunlar ana oyuncumuzun ileri doğru giderken, geri gelirken, sola giderken ve sağa giderken görüntüleri şu şekilde. Bu görselleri projemizde resource'a aktaracağım. Şimdilik bunu kapatıyorum ve Visual Studio programımı açıyorum. Create a new project. All Languages kısmından C#, All Platforms kısmından Windows, All Project Types kısmından Desktop. Buradan Windows Forms Application'ı seçtim ve Next'e bastım. Projenin ismine Squid Game Green Light Red Light dedim. Lokasyon olarak da burada masa üstünde gözüken Squid Game klasörünü seçiyorum ve Green Light Red Light klasörünü seçiyorum. Ve Create'e basıyorum. Öncelikle şuradaki Form 1 yazısını değiştireceğim. Properties'e bastım ve bunu Squid Game Green Light Red Light dedim. Formumuzun boyu yaklaşık şu şekilde olacak. Bunu birazdan yeniden şekillendireceğiz. Şimdi bir tane panel ekleyerek başlıyorum. Yalnız panelimizi eklemeden görsellerimizi resource'a aktaralım. Solution'a basıyorum. Squid Game kısmını sağ tıkladım. Properties'e bastım. Resources'a bastım. Buradan Strings'i Images olarak değiştirdim. Add Resource kısmından Add Existing File dedim. Ve de masa üstümüzdeki klasörden görsellerimizin hepsini seçtim. Save diyorum. Buraya geri dönüyorum.
Bunun back color'ı 239 virgül 228 virgül 176. Buna isim vereceğim. Main Panel 1 diyorum. Burada bu panel'da oyuncularımız koşuşturacaklar. Oyuncularımızı tutacak bu panel'ımız. O yüzden main panel dedim. Kullanacağınız tüm bu toolbox'lara mutlaka isim verin. Örneğin birden fazla picture box kullandığınızda ve bu picture box'larla kod içinde ayrı noktalarda işlem yaptığınızda kafa karışıklığını önlemeniz gerekiyor. Bu yüzden isim vermek çok önemli. Şimdi bunun size'ını 500'e 800 olarak ayarlıyorum. Lokasyonda tabii ki 00. Şimdi formumuzu buna göre tekrar şekillendiriyorum. Burası. Birazcık daha daraltmam gerekecek. Elle gireceğim formumuzun size'ını. 516'ya 839. Şimdi bir tane picture box ekliyorum. Ctrl Z, picture box'ı buna ekleyeceğim. Yani panel'ımızın üstüne ekliyorum. O yüzden sürükleyip koyacağım. Bunun ismi Main Player Picture Box 1. Bunun back color'ı green olsun. Bunu öylesine şimdilik veriyorum. Bu derste bununla alakalı bir şey kullanmayacağım. Bunun lokasyonu aşağıda olacak. 228'e 747. Aşağı inelim. Ve de size'ı 50'ye 50. Bu derste zaten bunun nerede olduğunun yine aslında çok da bir önemi yok. Bunun background image'ını seçeceğim. Back one seçiyorum. Ve de background image layout'ı stretch olarak belirliyorum. Aslında çalıştırdığım zaman şu şekilde gözükecek.
Böyle. Şimdi bu picture box'ı hareket ettirmemiz gerekiyor. Bunun için şuraya iki tane timer koyacağım. Birinci timer hızı tutacak. Main player velocity timer 1. Bunun interval'ı 500 ve de enable true. Kopyaladım, yapıştırdım. Bu da main player'ımızın hareketlerini tutacak. Main player movement timer 1. Bu oyunda diğer oyunlardaki gibi yukarı tuşa basınca işte hareket et, aşağı tuşa bastığında geri git şeklinde yapmayacağız aslında. Yani aslında yine aynı şekilde yapacağız ama farklı olarak şu şekilde yapacağız. Hız arttıkça elimizi tuştan çektiğimizde hızımız düşecek. Sürekli basılı tuttuğumuzda hızımız artacak. Elimizi çektiğimizde hızımız düşecek. O yüzden böyle bir fark yapmış oldum. Şimdi bunların even'ını oluşturalım. Ve koda variable'larımızı ekleyerek başlayalım. Integer main, buraya değil tabii ki, şuraya. Integer main player velocity. Başlangıçta 0. Integer main player running. Eğer velocity'miz 0 değilse bu true olacak ama başlangıçta hareket etmediği için false. Bu diyorum main player up eşittir true. İlk başta yukarı doğru bakıyor. Hangi tarafa bakıyorsa o true olacak. 3 tane daha ekliyorum. Down, left, right.
Bu da bool olacak bu arada. Integer değil. Bir bool daha ekliyorum. Main player stop. Eğer durduysa bu true oluyor. Yani zaten şu anda durduğu için true. Ve de bool main player movement eşittir false. Bu boolean'ın true ya da false olmasının hiçbir önemi yok. Zaten biz tuşlara bastıkça, daha doğrusu timer tick oldukça kendi kendine bu değişecek. Buna göre bizim görsellerimiz değişecek. O yüzden false'la da başlatabilirsiniz, true'la da başlatabilirsiniz. Çok büyük bir değişiklik bize yaşatmayacak. Şimdi birkaç tane daha event eklemek istiyorum. Form 1 için key down ve de key up. Yani tuşa bastığımızda, elimizi tuştan çektiğimizde bunları kestim. Yukarı koyuyorum. Geliyorum. Tuşa bastığımızda ne olduğunu yazalım. If diyorum. E key code eşittir keys up ise ya da bunu kopyaladım. Hatta şöyle kopyalayayım. Yapıştırdım, yapıştırdım, yapıştırdım. Down ise, left ise, right ise. Bunlardan herhangi bir tanesine bastıysa mutlaka main player running'i true yapacağız. Çünkü artık hareket etmeye hazır anlamına geliyor. Şunların hepsini, yukarıdakilerin hepsini false yapacağız. Bastığımız tuşa göre şekillenecek. Şurayı kopyaladım, yapıştırdım, sildim, sildim, sildim ve sildim. Bunların hepsi false. Şurada da false. Şunlar false burada.
Yukarı doğru baktığı için up true, geri kalan hepsi false. Burada hepsi false. Çünkü şimdi bunun altına yazacağım şeyle true'lanacak. Geldim aşağıya. Şunu kopyaladım. Bunun altına yapıştırdım. Şu true olacak. Bunu sildim. Buraları da sildim. Bunu da sildim. Ya da bunların hepsini bir kopyalayalım. Burada bunu siliyorum. Şurayı siliyorum burada da. Burası down. Burası left. Burası da right. Şunu fazladan yapmışız. Yani eğer yukarı basarsam player up, main player up true olacak. Eğer down'a basarsam main player down true olacak. Eğer left'e basarsam main player left true olacak. Eğer right'a basarsam main player right true olacak. Ama bunlardan herhangi bir tanesine basmadan önce hepsi false'lanmış oldu. Ama sadece zaten bu dördüne bastığımızda burası çalışıyor. Burası tamamdır. Şimdi key up kısmını dolduralım. Burada da yine aynı şekilde şunu kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Şunların hepsini sildim. Burası false. Eğer elimizi çektiysek artık koşmuyor anlamına geliyor. Şurada az önce ilk başta yazarken bunu yanlış söylemiş oldum. Sıfırken koşmuyor değil. Sıfırken stop true oluyor. Elimizi çektiğimizde running'imiz false oluyor. Herhangi bir tuşa bastığımızda yukarı, aşağı, yana, sağa, sola, onlardan herhangi bir tanesine bastığımızda true oluyor. Elimizi çektiğimizde false oluyor. Peki bu nasıl bizi durduracak? Şimdi onu yazacağım. Velocity timer'ın içine yazacağım bunu. If diyorum. Main player'ımız koşuyorsa ve de main player velocity 6'dan küçük ise hızımızı en fazla 6 olarak ayarlayacağız bu arada. Main player velocity artsın. Yani bu timer tick oldukça, ki en başından itibaren bu timer tick olarak başlıyor. Eğer main player'ımız running boolean'a tetiklendiğinde ve hızımız 6'yı, main player velocity integer'ımız 6'yı geçmedikçe bizim main player'ımız velocity'mizi arttırsın. Yani her basışımda hızı artacak demektir. Bunu kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Eğer running değil ise ve de sıfırdan küçük ise, büyük ise bizim bunu sıfıra götürmemiz gerekiyor. Yani bu sıfıra gelene kadar kendisini azaltacak. Eğer main player'ımız koşmuyorsa, yani elimiz herhangi bir tuştan çekildiyse. If diyorum. Main player velocity eşittir 0 ise. Bu 0 olduğunda main player stop eşittir true. Yani artık durdu. Else diyorum. Tam tersi ise false. Yani durmadı. Şimdi hızımızı ayarladık. Peki nasıl hareket ettireceğiz? Onu da burada yazıyorum. Buraya aynı zamanda görselleri de değiştirmek için bir şeyler yazacağım. O yüzden buraya image img eşittir null diyerek başlıyorum. If diyorum. Main player'ımız stop değilse, durmuyorsa yani. If diyorum. Main player movement, yani true olarak ya da false olarak başladığı önemli olmayan boolean'ımız eğer true ise, if diyorum, main player up bunu kopyalayıp yapıştıracağım. Else diyorum. Bir kere daha kopyalıyorum. Yapıştırdım, yapıştırdım. Burası down. Burası left.
Burası right. Buraya görsellerimizi yazıyorum. Image img eşittir properties resources player back to nokta. Yani up olduğunda player'ımızın hareket eden ve öne doğru giden görselini almış olacağız. Burası front. Burası left. Ve burası da right. Ve burası da main player movement eşittir false. Aynısını kopyalıyorum ve else diyorum. Else'in içine yapıştırdım. Burada da 3 olacak. 3 olacak. Burası 1 olacak. 1 olacak. Ve de burası da true olacak. Yani döngü halinde bir mesela öne doğru gidiyorsa ve koşuyorsa back 2 ile back 3 çalışacak. Şuradan göstereyim onları. Back 2 böyle, back 3 böyle. Yani koşuyormuş gibi bir görüntü olacak. Back 1 de zaten durduğu şey. Ama left için zaten iki görselimiz var. Şu şekilde göstereyim. Normalde durduğunda da böyle olacak ama yürürken de şu şekilde gözükecek. Yani yandan yürüyormuş gibi duracak. Aşağı iniyorum. Bu görsellerle işimizi tamamladıktan sonra if diyorum. Hatta şuradan kopyalayayım. Şunları siliyorum. Burası hareketleri yazacağımız kısım. Yani stop değilse hareket edecek demektir. Nasıl hareket ettiğini yazacağız. Diyorum ki main player picture box top, yukarı doğru gitmesi için bunu yazıyorum. Eşittir main player picture box top eksi main player velocity.
Yani hız olarak mesela yukarı doğru gittiğimizde main player velocity 1 1 1 artıyor ya. Basılı tuttukça bizim picture box'ımız daha hızlı gidecek. Elimizi çektiğimizde yine aynı şekilde aslında gitmeye devam edecek. Onu birazdan yazmış olacağım ama eksi yazmamın sebebi yukarı doğru gitmesini istemem. Buradaki picture box top'ı, yani şuradaki y koordinasyonunu küçültüyorum. Burada şu anda yüksek bir değerde. Y koordinasyonuna bakalım. Şu anda 747'de, ben bunu küçülttükçe yukarı doğru gidecek. 600'e gittiğinde böyle bir şey. Buralarda bir yerde olacak. Bunu kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Eğer aşağı doğru inmesini istiyorsam top yapıyorum. Daha doğrusu artı yapıyorum. Yani aşağı doğru gittiğimde de bunu, şu değeri büyütmüş oluyorum. Y koordinasyonu içinde. Yapıştırdım. Şimdi left'e gideceğim. O yüzden x koordinatı üzerine çalışacağım. Yine aynı şekilde sola gitmek için değeri küçültmek istiyorum. Yani 200'e geldiğinde buralarda bir yerde olacak. O yüzden main player velocity burada azalttım. Eksi olarak kullandım. Right için de tam tersi artı olarak kullanıyorum. Velocity değerini left'ine ekledikçe bu bu tarafa doğru yönelecek. Yani şu anda 228 iken 230 yapmak için velocity'yi toplamamız gerekiyor. O da buralarda bir yerde olacak. Buradan çıkıyorum. Şuraya geleceğim. Bunun ne olduğuna tekrar bakayım. Eğer stop ise, bu stop değil iseydi, şimdi ben else diyeceğim. Yani stop ise. Else diyorum. Diyorum ki movement main player movement eşittir. Bunu reset dedim. False dedim. Ve de şuradan kopyala yapıştır yapacağım. Şunu alayım. Eğer o sırada görüntümüz, yani dururkenki görüntüsü yukarı doğru bakıyorsa back one, front one, left one ve right one. Ve de bunun sonuna artık bütün hepsinin sonuna gelmiş oluyorum. Bu if'ten komple çıkmış oluyorum. Şunu kullanıyorum. Şurası oluyor. Diyorum ki main player picture box background image eşittir img. Save'liyorum. Bakalım hatamız çıkarsa zaten düzeltiriz. Çalıştırdım.
Yukarı gidiyorum. Çok yavaş gidiyor. Nedene bakacağım. Muhtemelen timer'ın süresini belirlemedik. Bu 500, bu 500. Bunu birazcık daha küçülteceğim. Daha hızlı hızlanmasını istiyorum. Bu yüzden bunu 100 yapacağım. 100 milisaniyede kendisini arttıracak. Save'ledim. Tekrar basıyorum. Şimdi evet, daha hızlı gidiyor. Elimi çektim. Şimdi yavaş yavaş azala azala hızı azaldı ve durdu. Sola doğru gidiyorum. Basılı tutuyorum. Durdum. Elimi çektim. Yavaşladı. Basılı tutuyorum. Yavaştan başlıyor. Hızlanıyor. Elimi çektim. Yavaşladı. Aşağı doğru gidiyorum. Hızlanıyor. Hızlı hızlı koşuyor. Elimi çektim. Yavaşladı. Şimdi genel bir tekrar yapalım. Daha sonra dersi kapatalım. İlk başta burada variable'larımızı ekledik. Bir hız variable'ı, integer değer. Geri kalanların hepsi boolean değerler. Eğer koşuyorsa, yukarı bakıyorsa, aşağı bakıyorsa, sola bakıyorsa, sağa bakıyorsa, durduysa ve sadece görseller için oluşturduğumuz true ya da false olduğu önemsiz olan bir boolean. Eğer yön tuşlarına basarsak mutlaka kendisini koşuyor olarak görecek. Yukarı doğru bastıysak, daha doğrusu önce bütün hepsi false'lanıyor. Daha sonra yukarı bastıysak yukarı true oluyor. Aşağı bastık aşağı true oluyor. Sola bastıysak sol true oluyor. Sağa bastıksa sağ true oluyor. Eğer elimizi çektiysek bastığımız tuştan artık kendisini koşuyor olarak görmüyor. Bu koşuyor olarak görmemesinde bize bir avantajı var. Velocity'yi arttırıyoruz ya da azaltıyoruz. Eğer koşuyorsa velocity'yi arttırıyoruz ama altının üzerine de çıkmıyor. Daha doğrusu 5'in üzerine çıkmıyor. Yok, 6'nın üzerine çıkmıyor. Daha mantıklı olur. 6'da duruyor. Hayır, bakıyorum. 5'in. Evet, 6'ya kadar. Tamam. Şu anda kesin ve net. Şuradan bahsediyorum. 6'ya kadar çıkabiliyor. Çünkü buraya en son 5'te geliyor. 5'te geldiği zaman burasını 6 yapıyor. Daha da buraya girmiyor. Eğer koşmuyorsa hızımızı azaltıyoruz. Bu da 0'a kadar inebiliyor. Yani en son 1'e geldiğinde bu kendisini sıfırlamış oluyor ve bu if döngüsüne bir daha girmiyor. Eğer sıfıra geldiyse kendisini stop olarak göstersin istiyoruz bunu. Çünkü görsellerde değiştirmek için kullanıyoruz. Eğer değilse zaten hareket ediyor. Stop değil. Burada da görselleri nasıl kullandığımızı gördük. İşte arka yüzü, ön yüzü, sol yüzü, sağ yüzü.
Burada tam tersi şekilde hareket ettikleri görselleri kullandık. Burada hareket ettiği kısım, yani main player velocity, yani hızı kullandığımız kısım hıza göre artış oluyor. Yukarı doğru gidiyorsa eğer y koordinatından çıkarıyoruz. Aşağıya doğru gidiyorsa y koordinatına ekliyoruz. Sola doğru gidiyorsa x koordinatından çıkarıyoruz. Sağa doğru gidiyorsa x koordinatına ekliyoruz hızımızı. Eğer duruyorsa zaten durduğu görselleri kullanıyoruz. Ve tabii ki de main player picture box'ımıza eşliyoruz. Böylelikle ilk dersimizi bitirmiş olduk ve ana oyuncuyu oluşturduk. Bir sonraki dersimizde Young Hee'yi ekleyeceğiz, ürkünç bebeğimizi. Ve hatta ilk defa ders serimizde bir ses kullanacağız. Eğer aklınıza takılan herhangi bir soru varsa aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.